Şeytan, ezeli düşmanı olarak gördüğü insanoğlunu saptırmak ve nihayetinde onun cehennemlik olmasını sağlamak için bir takım hile ve tuzaklara başvurur. Allah Kur'an-ı Kerim'de bu tuzaklara dikkat çekmekte ve bizlerden bunlara karşı devamlı teyakkuzda olmamızı istemektedir. Şeytan bu uğursuz emelini gerçekleştirmek için insan neslini saptırmak, Kasas 28-15, aldatmak, Lokman 31-33, şüpheye düşürmek, Sebe 34-20, onlara kötü işleri güzel göstermek, Ankebut 29-38, içki, kumar ve fuhuş gibi eylemleri sevdirmek, Maide 5-91-92 ve vesvese vermek, Nas 114-4-5 gibi yollara başvurur. Ancak Rabbimizin bildirdiğine göre şeytanın gücü daha çok onu dost edinenlere ve Allah'a şirk koşanlara yetmektedir. Nahl 16-100. Kulluk vecibelerini yerine getirenlere ve Allah'a sığınanlara hiçbir zararı dokunmayacaktır. Nahl 16-99. İhlaslı kulları azdıramayacağını şeytanın bizzat kendisi itiraf etmektedir. Hicr 15-40. Damarlarımızdaki kanın vücudumuzun her tarafını dolaştığı gibi, gönül dünyamıza girip çeşitli batıl vesvese ve telkinleriyle bizleri etkilemeye çalışan şeytana, Ebu Davud, Sünnet 18, karşı en büyük silahımız Allah'a sığınmak ve ondan yardım dilemektir. Fussilet 41-36. Rabbimizle aramızdaki iman bağımızı zayıflatmak ve bizleri birbirimize düşürmek için içki, kumar ve fuhşu en güçlü vasıta olarak kullanan şeytanın Maide 5-91 tuzağına düşmemeli. Dünya ve ahiret mutluluğunu elde edebilmek için Yüce Mevlamızın ve sevgili Peygamberimizin emir ve yasaklarını dikkate alarak yaşamalıyız.